Selam dostlar, ben Lazy, kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım yepyeni bir F P S arttırma videosu ile tekrardan karşınızdayım. Dostlarım bu videomuzda sizlere nasıl kendi P U B G Mobile oyunu oynarken ortaya çıkan donma ve kasmaları nasıl azaltabilirsiniz ya da nasıl ortadan kaldırabilirsiniz bunu göstereceğim. Bir de arkadaşlar nasıl kendinize F P S'inizi arttırabilirsiniz bunu da göstereceğim. İkisi bir arada dostlarım yani. Şimdi dostlar bu videoda gösterdiğim hiçbir şey bana riski falan oluşturmamaktadır. Yani herhangi bir korkunuz falan oluşmasın. Sadece F P S odaklı ve grafikleri falan değiştiriyor böyle. Ve F P S'inizi arttırıyor on numara bir şekilde. Yani sizi kasmalardan, donmalardan kurtarıyor dostlarım. Ya da donma kasmalarınızı azaltıyor ve F P S'inizi böyle arttırıyor dostlarım. on numara bir şekilde. Aga şu an çok iyi bir ortamdayım dostlarım. Şu an böyle nasıl söyleyeyim doğal bir ortamdayım. Hemen kameramı açayım sizlere. Aga bakın on numara bir ortamdayım gördüğünüz gibi aga bakın tarladayım. Tarlada sizin için video çekiyorum aga. Vallahi de billahi ya. Tarlada sizin için video çekiyorum agalar. Haberiniz olsun. Şimdi aga bunun şerefine size güzel bir dosya vereceğim. on numara bir şekilde videomuzu bitireceğiz, halledeceğiz, öğreteceğim, göstereceğim ve buradan gideceğim dostlarım. Siz de destek amaçlı aşağıdan bu videomuzu beğenirseniz gerçekten bana destek vermiş olursunuz arkadaşlar. Bu arada bu videolar arkadaşlar herkese çalışmıyor olmayabilir yani. Herkesin cihazı farklı, herkesin şansı yani bir kardeşimde çalışır, bir kardeşimde çalışmaz. Yani ondan dolayı bana sövmeyin agalar, lütfen bakın sövmeyin. Ben şimdiden uyarımı yapayım yani. Bir de dostlarım nasıl söyleyeyim nasıl söyleyeyim aklıma hemen gelsin. Bir de arkadaşlar herkesin şansı aynı değil yani bir, bir kardeşimde olabilir, bir kardeşimde olmayabilir. Eğer olmayan kardeşlerim falan varsa aşağıdan kanala abone olup kesinlikle bildirimleri açınlar ki daha fazla videolardan haberdar olun ve ilk anında video paylaştığı anda videodan haberdar olun ve o videodan yararlanın dostlarım. Benim diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Zaten benim nasıl bir video çektiğimi tanıyanlar bilir, tanımayanlar da birazdan anlarlar dostlar. Her neyse. Şimdi dostlar bu videonun açıklamasına tıklıyorsunuz ya da yorumlar kısmında sabitlenen linkte orada arkadaşlar bir tane dosya linki var. Hemen dosya linkine bir kez tıklıyorsunuz. İyi izleyin arkadaşlar. Önemli yerler olduğu için lütfen ileri sarmadan sonuna kadar dikkatlice izleyin agalar. Bakın linke tıkladıktan sonra bizleri buraya açacaktır. Burada bağlantıya gitmek için tıklayına basıyoruz hemen. Tıkladıktan sonra arkadaşlar bizleri direkt buraya atacaktır. Burada arkadaşlar bizleri bir tane şart karşılıyor. Bakın burada üç tane şartımız var arkadaşlar. Hemen sizlerle beraber bu şartlarımızı yerine getireceğiz. İlk önce buradan kanala abone olup tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra bizleri direkt YouTube kanalımıza atacaktır. YouTube kanalımıza attıktan sonra buradan kanalımıza abone olup bildirimi tüm yapıyoruz. Ve arkadaşlar bildirimleri tüm yaptıktan sonra son videomuza girip bir like atıyoruz ve çıkıyoruz. Şimdi arkadaşlar tekrardan siteye geliyoruz. Tekrardan siteye geldikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi birinci kanala abone ol şartı yerine getirilmiş ve yeşil tik almış. Okey, bu tamamdır yani. Şimdi ikinci kanala abone olup tıklıyoruz arkadaşlar. İkinci kanala abone olup tıkladıktan sonra bizleri direkt arkadaşlar yedek kanalımıza attı. Buradan da abone olup bildirimi kesinlikle tüm yapıyorsunuz arkadaşlar ve tekrardan siteye geliyoruz. Tekrardan siteye geldikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi direkt ikinci şartımız yerine getirilmiş. Sadece bir şartımız kaldı arkadaşlar. Telegram'a katılım var. Telegram'a katılımına tıklıyoruz. Bizleri arkadaşlar direkt Telegram kanalımıza atacaktır. Bakın iyi izleyin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizleri direkt Telegram kanalımıza attı. Telegram kanalımıza attıktan sonra arkadaşlar aşağıdan katıla basıyorsunuz.
Ve katıldıktan sonra bitti arkadaşlar. Okey, on numara bir şekilde üç şartı yerine getirdik. Tekrardan hemen siteye geliyoruz arkadaşlar. Tekrardan siteye geldikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi üç tane şartımız vardı. üç tane şartımızı da başarılı bir şekilde yerine getirdik. Son adımımız var. Bağlantınızı alına tıklıyoruz. Go to link'e bağlantınıza git'e tıklıyoruz ve bizleri burada beş saniyelik bir link karşılıyor arkadaşlar. Burada da beş saniye bekliyoruz. on numara bir şekilde dosyamızı indiriyoruz. Bakın hemen linke de bas, geri şuna bas, tekrardan linke de bas. Bizleri direkt mediafire nokta com sitesi karşılıyor. Buradan P U B G Mobile kasma sorun çözümü altmış F P S dosyamızı indiriyoruz. İndirdikten hemen sonra ZArchiver uygulamasını açıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ZArchiver uygulamasını açtık. ZArchiver uygulamasını açtıktan sonra bizleri böyle bir sürü klasör karşılıyor. Bu arada ZArchiver uygulamasını Google'dan ya da Play Store'dan ZArchiver yazarak indirebilirsiniz. Şimdi dostlar bakın burada Download klasörü var. Download'a bir kez tıklıyorsunuz. İndirdiğimiz dosya direkt karşımıza çıkıyor. Bakın burada. Üzerine tıklıyorsunuz. Buraya çıkarta basıyorsunuz. Buraya çıkarta bastıktan sonra direkt, direkt yukarıdan bir tane klasör çıkacaktır. Kasma sorun çözümü altmış F P S. Üzerine tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar bir, içinde bir tane dosya var, klasör var. altmış F P S. Buna da tıklıyoruz arkadaşlar ve içinde bizleri files karşılıyor. Bu files'i kopyalıyoruz. Basılı tutup kopyala diyoruz. Sonra yukarıdan Java adası Android data'ya basıyoruz. En aşağı geliyoruz arkadaşlar. Buradan com nokta tencent nokta i g'yi buluyoruz. Bakalım nerede nerede. Bakın burada. Tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra hemen aşağıdan yapıştırıza basıp tüm dosyaları deyip değiştire basıyoruz ve bitti. Yapıştırdıktan sonra arkadaşlar buraya gidip kendinizin keyfini çıkarabilirsiniz. Kontrolleriniz falan değişirse arkadaşlar eski haline getirip sorunsuz bir şekilde oynayabilirsiniz. Grafiklerle kesinlikle oynamayın arkadaşlar. Yani böyle kalsın yani. Benim diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Destek amaçlı aşağıdan bu videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.